Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte yeryüzü şekillerini ve fiziki haritaları öğreneceğiz. Haritaların gizli dili gibi düşünebilirsiniz bu konuyu. Hadi birlikte keşfe çıkalım. Öncelikle haritalarda kullanılan bazı özel işaretler vardır. Bu işaretlerin ne anlama geldiğini öğrenmek için haritanın lejant bölümüne bakarız. Lejant bize haritanın dilini anlatır. Yani orada hangi renk neyi gösteriyor, hangi işaret ne anlama geliyor gibi bilgileri bulabiliriz. Peki ya fiziki harita ne demek biliyor musunuz? Fiziki haritalar bir bölgedeki dağları, ovaları, platoları, akarsuları, yani o yerin yeryüzü şekillerini gösteren haritalardır. Bu haritalarda doğanın şekilleri resim gibi karşımıza çıkar ve evet, renkler çok önemli. Fiziki haritalarda her renk bir şeyi temsil eder. Şimdi gelin bu renklerin anlamına birlikte bakalım. Mavi renk denizleri, gölleri ve akarsuları yani suları gösterir. Yeşil renk 0 ile 500 metre arasındaki alçak yerleri yani deniz seviyesine yakın bölgeleri temsil eder. Sarı renk biraz daha yüksek yerleri yani 500 ile 1000 metre arasındaki bölgeleri gösterir. Kahverengi renk ise 1000 metreden daha yüksek yerleri yani genelde dağlık alanları ifade eder. Aman dikkat! Fiziki haritalarda yeşil renk orman demek değildir. Bu çok karıştırılan bir bilgidir. Yeşil sadece alçak bölgeleri gösterir. Şimdi de fiziki haritalarda gördüğümüz bazı yeryüzü şekillerine göz atalım. Dağlar, çevresine göre yüksek olan ve eğimli yamaçları bulunan büyük yer şekilleridir. Haritada kahverengiyle gösterilir. Örneğin Ağrı Dağı ya da Erciyes Dağı gibi. Göller, karaların içinde biriken durgun sulardır. En bilinenleri Van Gölü ve Tuz Gölü'dür. Platolar, akarsular tarafından derin biçimde yarılmış ama yine de yüksek ve düz alanlardır. Mesela Erzurum-Kars Platosu. Vadiler, akarsuların zamanla yatağını aşındırmasıyla oluşan uzun, dar çukurlardır. Örnek olarak Ihlara Vadisi verilebilir. Ovalar, çevrelerine göre alçakta kalan geniş düzlüklerdir. Çukurova, Bafra ve Çarşamba ovaları buna güzel örneklerdir. Akarsular, yeryüzünde eğim doğrultusunda akan sulara denir. Sürekli ya da zaman zaman akabilirler. Örneğin, Seyhan ve Ceyhan nehirleri. Adalar, her yanı sularla çevrili kara parçalarıdır. Kıbrıs Adası en bilinen örneklerden biridir. Yarımadalar, üç tarafı denizlerle çevrili kara parçalarıdır. Gelibolu Yarımadası gibi. Körfez, denizin karanın içine doğru genişçe sokulduğu büyük girintilerdir. Mesela İzmir Körfezi, Antalya Körfezi. Koy, körfeze göre küçük deniz girintisidir.